Anahtarımız bu. Müşterimiz anahtarı kontağa takıp çalıştırıyor. Biz bunun yerine start stop butonu ekleyeceğiz. Anahtarımızı iptal ettik. Yeni nesil anahtar yaptık. Müşterimiz böyle bir anahtar beğendi. Bir anahtar bu, bir anahtarımız ekranlı model. Koyalım. Start butonuna basalım. Kontağımız geldi. Aracımızı çalıştıralım. Start'a bastık. Aracımız şekilde istop edeceğimiz zaman da start'a basıyoruz.
Aynı şekilde.
Aracımız istop ediyor. Şimdi camlarımız açık. Görmüş olduğunuz gibi camların kapatmasını test edeceğiz. Şimdi camlarımız, sunroofumuz açık. Uzaklaşıyoruz hiçbir yere basmadan. Aracımız otomatik kendini kilitledi. Sunroofumuzu kapatacak. Görmüş olduğunuz gibi de uzaktan test edelim. bir, iki, üç. Aracımız çalışacak. Bunu koyalım. Arabaya binmekten vazgeçtik. Aynı şekilde buradan istop edelim arabamızı. bir, iki, üç bırakıyoruz. İstop ettik. İşlem başarıyla tamamlanmıştır.